Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Editler TR'de ben de varım. Ama bir gün Muhammed, bir gün ben oynuyoruz.
Evet. Şimdi Slenderman'i
Oğlum bir yürü git.
Slenderman'i kapatıyorum. Çünkü önceki bölümde neler yaşadığımı gördünüz. Granny bu sefer olacak. İkisi de olacak. Ya ben şimdi ağlayacağım. Neyse geçelim hemen. Bu ne? Show intro. Neyse açmayalım. Evet geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ne oldu?
Çok iyi videolar çekiyorum. 50 abonede soru cevap videosu yapacağım. Siz bana soruyu bu videonun altına yazın. Ben şey yapacağım.
Arkadaşlar son 5 abone.
Evet son 5 abone.
Son 5 abone lazım.
Soruları yazmayı unutmayın. Şu an açıyorum. Çok yavaş açılıyor. Açtım.
Dedenin silahı var, dikkat et.
Bir şey olmaz.
Nasıl olmaz?
Bekle, doğru, bu kapıda şey olacak.
İnşallah arkandan biri gelmez. Ha, bu hızlı aç.
Arkamdan birisi gelmiyor ki.
Neden?
Gelmiyor. Ama başka bir yerden doğru.
Oğlum dede ya da Granny yukarıda doğmuyor.
Onu kim gördü beni? Nereden gördü? O kim gördü beni? Nereden gördü?
<laughs>
Ha, Granny görmüş de. Bug'a girmiş o.
Gece oldu.
Gördü. Bay bay Granny'ciğim, ben kaçıyorum.
Oğlum sen neden bu kadar yavaşsın?
Bilmiyorum. Dedi şimdi buradan karşıma bir çıkacak. Kapalı.
Bir şey düştü.
Şuraya açayım Granny gelmeden.
Hadi hadi. Arkadaşlar.
Bana dede mi yok?
Neredesin oğlum?
Oyunun grafiklerine 10 üzerinden puan verin yorumlarda.
Dede gelirse silahını alırız. Ama bizim vurmamamız gerekiyor. O ne lan? Mermi mi o?
Selamünaleyküm.
Ana mermi buldum.
Selamünaleyküm.
Silah gerek.
Aha kibrit.
Selamünaleyküm.
Çok iyi işimize yarayacak. Ya bir sus sen de. Buradan geçebiliyor mu? Geçemiyorum.
Sesini kıs.
Bir dakika oğlum. Burada niye böyle yeşil şey var? Buraya I shit key lazım değil mi? Evet.
Süt mü?
Burak sus.
O ne?
Taş.
Taşlı araba.
Stone. Taş neden topluyoruz?
Silah şey, Granny'leri bulmak için. Stone lazım. Stone.
Taş var taş.
Bize weapon key lazım.
Vay.
Bir de karşıma geliyormuş, silahla bir yapıştırıyormuş.
Bu çiçek mi?
Ananı korktum.
Ne oluyor? Kapan koymuş. <laughs> Ne korktum. Oğlum öldün sandım.
Ben altıma yaptım direkt. Sen ne diyorsun?
<laughs> Oradan bir şey mi geçti bana mı öyle?
Üst kattan mı gelecek Granny?
Evet olabilir.
Eşi. Ben yerim.
Neredeler oğlum?
Granny büyük ihtimalle üst kattan gelecek ama dedeyi Allah bilir.
Dedeyi hiç görmedik. Granny gördük.
<laughs> Aşağıda geliyormuş.
Allahu Ekber Allah.
Dede gelirse zor.
Dede gelirse.
Gel Granny. Tek yaptım. Dede gelirse zor burada.
Evet dede gelirse. Bir dakika. Dede silahı sıktığında sen direkt eğilsen Granny vurulur mu?
Öyle oluyor. Herhalde değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kör Granny ya.
Doğru.
Ya kör Granny nasıl göremiyorsun beni ya? Dede bak %100 burada.
Dudu nerede?
Kapıyı buraya kapatıyorum.
Tuşen nerede?
Granny gidiyor zaten. Bak böyle hızlı gidiyorum, böyle yavaş gidiyor. Ay dede gördü. Silahla vuracak bizi.
Çabuk içeri gir.
Geliyor mu?
Çabuk.
Eğiliriz de.
Burada yok.
Geliyor mu dedişko?
Burada da
Gelmiyor herhalde. Yok.
Nerede?
Yok. Gidiyor. Orada. Arkasından gidelim.
Bir anda görsen olur.
Dede kapan mı bıraktın? Ne yaptın? Hadi görecek.
Oradan görebilir bu arada. <laughs> Kaç. Kaç.
Burada da güzel yok. Burada da güzel yok.
Mal vuruyor. Aa vuruyor.
Oy!
Lan nasıl vurdu? Kaçtın mı sen?
Ya nasıl vurdun ya? Kapana şey oldum ya.
Git.
Ben de bakacağım.
Kapana şey oldum.
Hayır.
Of, kapan olmasaydı kaçmıştım burada.
Evet. Ver sıra bende şimdi.
Ya keşke kapıyı şey yapmasaydım ben orada, açmasaydım.
Evet ya. Abi. Çok zor arkadaşlar. Ona ne yapıyorum Muhammed?
Evet. Aa, bu sefer hızlı açıldı lan.
Bir şuraya falan baksana bir.
Nereye?
Şuraya. Oğlum niye eğilerek gidiyorsun? Sağa döneceğim. Git bak bakalım. Buraya sapanla kıracağız zaten. Buradan crowbar çıkacak büyük ihtimalle.
Bu ne lan? Bu benim peşimde.
Ay ses çıkardı. Çabuk çabuk şuraya git. Çabuk şuraya git. Git çabuk. Granny falan gelecek. Oraya değil ya. Şuraya.
Nereye? Buraya.
Evet.
Ne yapacağım burada?
Şuradan git. Şuradan arkamdan git. Şu. Bir dakika, anahtar mı gördüm ben? Beyinsiz kafalı. Şimdi Granny gelecek.
Gerizekalı. Granny burada beni öldüremez ki.
Neredesin sen şu an Allah aşkına? Bir bakayım. Bu ne lan? Weapon key. Weapon key. Ben de burada anahtar gördüm demiştim ama.
Evet.
İşte bununla şey yapacağız. Al.
Neden o iğne gibi bir şey?
Aa, Weapon key nereden açıyorduk ya?
Nasıl gördü o beni?
Oradaydı çünkü. Şu arkana ses yap, arkana. Git yap buradan. Al onu. Çabuk al. Çabuk git.
Gideyim mi buraya?
Gidiyor gidiyor, gitti gitti, gördüm. Gitti gitti gitti, koş. Lan nereye gidiyorsun? Granny'nin gittiği yere gidiyorsun.
Nereye gideceğim gerizekalı? Ha.
Allah'ım bu çocuk gerizekalı ya.
Oyunu bilmiyorum abi, ne yapayım?
Ya git şuradan. Allah'ım beyinsiz çocuk nereye gidiyorsun? Ya beyinsiz çocuk.
Al al, ben şu oyunu bilmiyorum, al.
Granny geliyor şu an ha. Çabuk git bence. Ya oraya Granny geliyor. Ya orada Granny geliyor diyorum. Allah'ım hala oraya gidiyor ya. Bırak git ya.
Al şunu al.
Ya al işte gördü ya.
Kaçıyor.
Ben sana kaçıncı değişim? 30 milyon değişim.
Nerede?
Ben topu getiriyorum, sen bekle.
Top mu?
Arkadaşlar oyunu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Ama. Abi. Abi. Abi.
Ben dedim anne sana.
Sen bana top mu?
Bırak, bırak onu, bırak.
Hayır bak.
Bırak.
Benim.
Yusuf dur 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 dur.
Ufak bir sorun yaşandı az önce de. Ayak sesi geliyor. Geliyorlar. Çıkıyor mu? Arkadaşlar. Lan nereye çıktım? Lan ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, Yusuf burada kalmış en son. Neresi burası Yusuf?
Tamam şaka yaptım şaka şaka. Uzun şaka yaptım şaka.
Neresi burası oğlum? Dede falan gelmiyor değil mi? Hadi bakalım şimdi geliyor. Hadi bakalım Granny gelsin.
Gördü bu arada.
Oo, dedeyi vurdum.
Silahını al.
Nasıl alayım oğlum?
Selam.
Silah alınmıyor mu?
Alınmıyor. Aa, alınıyor. Aldım.
Dede ne yapacak?
Aha. Aa, Granny'yi vurdum.
Dedeyi de vurdum. İkisini vurdum Yusuf.
Ne?
İkisini de vurdum.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız? Her yeri arayacağız. İkisi de şu an bayılık. Dede dönüyor.
O ne?
Selamünaleyküm dayı.
Ay yukarı atacaktım.
Aha burada bir tane. Oğlum bu iki tane mermi almıyor muydu? Aha evet doğru. 3 alıyor mu?
Vay yukarı attım.
Yok almıyor. Burada atlayalım.
Yukarı attım.
Neden hasar yemedim lan?
Yukarı attım.
Evet evet. Çok büyük bir başarı.
Çıkarabilir misin?
Çıkaramam.
Bize odun lazım.
Ben de çakacağım.
Hayır.
Çakacağım.
Granny canlanmış.
Oğlum ne ara?
Dede de canlanmış.
Ne ara?
Allah bilir.
Ah.
Allah Ekber.
Tamam bir daha.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum.
Video bitiyor mu?
Burada arkadaşlar video bitireceğim. Yarın part 2 gelecek. Lan? Oğlum ben ne yapıyorum? Uçuyorum. Lan gelin artık.
Uy. Oh hayır.
Oğlum ben niye uçuyorum?
Uçmak yoktur.
Çök. Çökerek geç.
Selamünaleyküm.
Şimdi uçmuyor. Yo uçuyorsun.
Aa.
Oğlum ne oluyor?
Aa.
Oyun bug'a girdi arkadaşlar.
Aa.
Aha. Ya şu Granny'ler de gelmiyor.
Oh hayır.
Dedenin hala silahı var mı?
Yok bende.
Bebek mi? Beş. Ya da ben bebek.
Dede seni öldüremiyor o zaman.
Mama, mama,
Yo öldürebiliyor. Eliyle vurabiliyor.
mama.
Mama, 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 mama. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Önceki videolarımı izlemeyi unutmayın.